Başlatalım arkadaşlar. Hamidimiz kuraklıkla mücadele Buse.
A!
Ne diyorsunuz?
Hamidimiz gibi.
Hamidimiz yarı finalist ya.
Ama kuraklık gerçi iyi, hadi Hamidimize verdim.
Hamidimiz.
<laughs> Allah Allah.
<chuckles>
Şu görseli harbi soldaki görseli skip atacağım ha. Salak salak vallahi amına koyayım yaptık bir şaka. Yeter daha. Yani. Hangisi? Bir diyen bir demeyin
Babacan Alp.
Babacan.
amına koyayım ya.
Babacan.
Bir, bir seçildi abi. Has
Oy.
Bodur Bodur.
siktir.
Bodur çok komik ama. Bombacan yok.
Bombacan da çok iyi ya.
Bodur.
Bombacan ama çok çabuk elenecek ya.
Güçlü
Hayır, Bodur
Chat'te ne diyor?
şeyler geldi ama Bodur.
çok güçlü. Bodur güçlü, Bodur güçlü.
Ay!
Aa, <laughs> bu da bu da ama
Ben burada Rumi'ye veririm oyumu.
Abi.
şimdi en güçlü karakteri anladın mı Dirty'nin?
Abi Prime Dirty, hani Rumi'ye saygısızlık olmasın ama Hafız Dirty yarı finalist gibi bir şey yani. Prime çünkü.
Chat'te bir diyor ama. Chat ulan var ya.
Ben de bir diyorum.
Chat'te bir diyor. Ya sikerim belanızı ha. Şşt. Bak vallahi tilt oluyorum ha. Tarikat yurdunda kalan Alpcan Alpar. Amanızın.
TikTok'tan dolayı kedi.
Kediyi seçelim. O TikTok çok güçlüydü. Bu da Alpcan Alpar'ın weak bir karakteri yani.
Weak.
Akıncı.
Ananı avradı.
Bence weak. İki tane weak, şu surattaki yana yakmalık
Yakmalık.
İkisi de mi?
harbiden. Hangisini seçeyim?
Yakmalık. Akıncı'yı alalım, yakmalık.
Yakmalık fark et.
Solda biraz yakışıklı durmuşsun.
Aldım. <laughs> Allah Allah.
Karizma can.
Karizmacan.
Sol.
Sikerim
Ama Yoga'nın
Sol.
belanızı ya.
ayakları iyi Yoga'nın.
Bir de
Ya böyle bir kıyas mı var baba
Evet ama
Karizmacan
ya?
Karizmacan da çok iyi.
Yogacan A I, Karizmacan orijinal bir fotoğraf. O yüzden bence
Doğru.
Lan orijinal değil,
Solda.
Karizmacan.
edit o da. Hasta mısınız?
Yok.
Manyak mısın?
Nasıl edit dayı?
Solda oynama yok.
Orijinal.
Manyak mısın? Bu direkt edit yani bu.
Bu nasıl edit
Direkt koymuş çocuk konuştuk ya.
Bu nasıl bir vücut amına koyayım?
olabilir ya? Edit değil ya.
Lan edit, sikerim belanızı.
Orijinal orijinal.
Değil.
Ahmet Gaya Şafak.
Ahmet Kaya.
Ya bir insan zengin olup niye böyle giyinir amına koyayım ya? Allah Allah.
<chuckles> Kuruyemişçi.
Zengin olup bir insan yani. Bak aynı
Sarhoşcan.
Sarhoşcan.
Oo.
Sarhoşcan.
Lan burada B B L eventinde var ya.
<laughs> Baya şişko çık. Ananı sikeyim.
TikTokçu Dirty çok güçlü abi. Prime'lardan bu da.
Bence de TikTokçu Dirty.
Rıtıtı rıtıt.
Confused Shop'tan ananızın götüymüş ya.
<chuckles>
Sol.
Confuse crop.
Sol.
Kampüs Kral.
Confused Crop.
Sol sol.
Ya bu orospu çocukluğu baba ya.
Demokrasi.
Bunu babam gördü, babam sordu biliyor musunuz? Bu bu niye böyle bir şey çekindin diye. Ya vallahi bak ya. Babam bana bunu sordu baba. Niye böyle bir şey çekindin yani, komiklik olsun diye mi diye sordu Konya'da ya.
<sighs>
Golem.
Golem hali değil baba bu. Golemli fotoğrafı var bunun.
<chuckles>
<laughs> Ya bir de bir de Moment Before Disaster yazmış ya, amını siktiğimin piçi.
Sol. Sol çünkü shop yok bunda hiç.
Bir.
Aynen gerçek.
Nasıl yok lan shop?
Yok dayı.
Bunda yok sadece yazı.
Oy.
Oy.
Bence Ah- Ahmakcan burada. Çünkü Topor'un bu çıplak halini seçeriz.
Bence Topor. Spoiler verme Buse.
Ama bu halin çıplığa da geçecek.
Hangisi?
Tamam. Ahmakcan.
Takım elbiseli Topor abi bence.
Takım elbiseli topar iyi ya.
<laughs>
Ah geldi.
Al işte.
Bu da çok güç.
Burada Sigma.
Bak bu bu da bu adamın en ka- güçlü karakteri ama öyle düşün, anladın mı?
Sigma.
Abi sana şöyle de bir info vereyim.
Sigma, Sigma.
Sigma V S T F de bu listenin birincisi şu an yani.
<laughs> Harbi mi lan? <laughs>
Evet. Sana onu da söyleyeyim. Ama kaslı Topor çok güçlü.
Chat.
Ben iki diyorum.
Chat ne diyor?
Ben bir diyorum ya.
Sen seç dayı bunu.
Ben Sigma Vıstıf'ı aldım burada. Çünkü en güçlü karakteri. Az siktir, iki velet yan yana geldi.
Al işte.
<laughs>
<laughs> İki velet yan yana geldi.
Masum Topor ya burada.
Masum Topor.
Masum.
Çok tatlı bakıyor ya.
<laughs> Bana koyayım, tipe bak ya.
<laughs> Allah Allah.
Ya bu fotoğraf neden var amına koyayım bu sağdaki?
<laughs> Ya dostum bu ne kadar komik bir foto ya.
Ülkücü Alpcan abi. Dörtünün daha güçlü karakterleri var.
Ülkücü.
Düşün. Can.
Düşünen Can.
Düşünen.
Bunu hala kimse çözemedi değil mi dayı?
Yok söylemiyorum. Hamidimiz
Aa.
Ayağı kesilmiş.
remake, ayağı kesilmiş.
Ama Hamid mi?
Baksana. Yok baba.
<unintelligible>
<laughs> Ayak yok ananı sikeyim. <laughs> Editinizi sikeceğim artık, yaptığınız editinizi.
Amına koydum. O Bezden Alp var.
Hayır, bunda da edit yok abi.
Edit yok. O
Edit yok
Bak rüz-,
Bezden Alp.
mu?
rüz-, rüzgar,
Vallahi fotoğraf gitti, açarım ha.
Girdi.
rüzgar tersten estiği için sivitinin içi biraz hava dolmuş sadece.
Ya kızım. Hayır ya bak ya, Allah'ını seversen. Deminki fotoğrafla bu aynı mı ya?
Tamam, aynı.
<laughs> Aynı amına.
Ya
Aynısı.
Aynı aynı.
siktirin gidin lan.
Vallahi aynı amına koyayım.
Bir de açıyorsun dayı. Aynısı.
Demir Golem Mıstıf.
Golem evet.
<laughs> Allah Allah.
Bizim parti çarpışması.
Karşılaşmaya bak.
Ben burada
Karşılaşma güçlü bir karşılaşma.
Hüdapar derim ya.
Onu biliyoruz dört.
Tarafımızı belli etmek adına solu seçelim bence de.
Aa.
<laughs>
<chuckles>
Oy Ghostcan Alfa.
Ama karşısı var.
Ghostcan abi. Ghostcan.
Karşısı sıkıntı.
Sanatsal V S T F ne lan bu, ne amına koyayım?
Sanatsal mıstıf.
Bu gerçek ya, ben müzeye gitmiştim, orada çekildi.
Aktivist B planı.
Oo. Baba çok bak hiç düşünmedim bile, anladın mı?
<chuckles> Karşılaşma.
Sinsican ne? Orospu evladı. Sinsican ne ya?
Sinsican. Rakibi güçlü Buse'nin.
Slenderman Buse.
Sinsican.
<laughs> Buse sen niye bu kadar uzun çıkmışsın?
Buse'nin
Benim boyum biraz uzun.
<laughs> Oo, oo.
Oy.
Aa.
<chuckles>
Ananı sikeyim.
Dayı suçu saz çalmak ama öyle düşün.
Bu market fotoğrafını biri mi çekti? Bu nereden geldi?
Rumi çekmiş. Sonra da gidip atıyor benle dalga geçmek için ya.
Abi kusura bakma, seni seviyoruz ama saz çalan topor
Diyarbakırlıyım.
Ben de benim oyum arkadaşlar saz çalan topunun suratındaki ifadeden dolayı
bir ve beş atar.
Rumi mi çekmiş dayı, senin elin gözüküyor senin çektiğin.
ben lan manyak ne <laughs> ne diyorsun amına koyayım karamanı telefonunu
Evet. Bak alta bak, alta bak. Sen çekmişsin.
Evet, şey
ne? Aa, Rumi
Oğlum.
Sebzelerin
çekmiş uzaktan lan.
Abi sağ alttaki İbo mu?
Hayır, sebzelerin üstünde ay ayna oluyor ya.
İbrahim sağ alttaki. <laughs>
Alp sebzelerin üstünde ayna oluyor ya. Sen bence o aynadan çektin onu.
Evet Buse, ben o manyağım. Yalan söylüyorum, o aynadan çektim ben.
Dayı bu topunun önünde kaç tane müzik aleti var?
<laughs> yüz tane var dayı.
Yok.
Ney de vardı.
Onun siki.
Kurt topor.
Ne, ne vardı?
Kurt topor çok.
Ney?
<gasps> Oo.
Seksi Mıstıf.
Baba bu niye bu kadar güçlü?
Seksi Mıstıf.
Ya sağdaki ayak.
<laughs> Ya bu meme ne ya?
Sol.
Icardi.
Sol abi.
Sol.
Sağ. Sağ değil mi ya?
Sol.
İyi oldu. Sol çok güçlü
Oy.
Şimdi zor.
abi.
Nasıl dayı ya?
Ama sol Ya şu bu ne?
Lan oğlum net.
İki kel yan yana.
Güçlü kadın mısın? Harbiden. Bu, bu, bununla alakalı çok şaka var.
Sapık Can.
Chat ikiyi seçiyor abi.
Chat iki mi diyor?
Buna yapabileceğim hiçbir şey yok.
İki bence de.
<laughs> Hafız
Dörtü telefonu çalıyor.
Duyuyorum, duyuyorum.
Hafız Dirty en güçlü karakteri Dirty'nin. Bence Hafız Dirty burada.
Bir de Kur'an-ı Kerim'in şifresini çözüyor
Evet.
Evet.
abi adam koskoca yani. Düşünen can.
Net değil mi bu?
Düşünen can.
Net.
Evet. Ne?
Düşünen can.
Ne düşündüğümü söyleyeceğim arkadaşlar seneye.
Yakmalı.
Zorlu bir matchup.
Takım elbiseli.
Zorlu bir matchup.
Chat ne diyor?
Nasıl ya? İki diyen niye bu kadar çok var?
İkiyi daha çok gördüm.
Evet, iki daha çok var gibi. İlginç. Ben bir derdim.
Bence Sinsi Can eler.
Burada aradayım ama ya o TikTok'ta bu şeyde bu yayında en çok hakkı verilen TikTok'ta abi.
Evet ya, çok güzel yumruk atmıştı. Chat bir diyor.
<chuckles>
Amanıza koyayım. Benle taşşak geçmek için sırf.
Hassiktir, erken final.
Babaannesi. Tek lokmada yutan
Sağ.
Erken final.
aptal.
Erken final sağ abi.
Sağ.
<laughs>
Dörte yarın da eşek siker.
Çok iyi oldu.
Bodur. Golem'in zaten gerçek golemi gelecek.
Bodur.
Evet, golemi var.
Burada
O dediğim
Bodur bence net.
eleyebiliriz.
o zaten.
Has siktir.
Masum Topor abi.
Masum Topor.
Ben bile Vıstıf bile Masum Topor derdi.
<chuckles> Ya
<laughs>
Burada demir golem derim.
çok güçlü bu arada.
Kurt Topor da dayı. Şu mu? Golem. Demir golem bir de.
Ben demir golem derim. O bakış, masumluk.
<laughs>
Hmm.
Sakin ol dörtü tamam mı?
Ayağı kesilmiş ODTÜ'lü fıstık.
Ay.
Babacan, babacan, babacan.
Burada ODTÜ'lü Vıstıf.
Chat ne diyor?
Babacan'ın tipine baksana babacan.
Bir mi iki mi?
iki diyor abi, iki.
Has siktir. Bu, bu golem hali
Asiktir.
Orijinal Vıstıf.
direkt. <laughs> Bu direkt kendi arkadaşlar bu ha. Mermerden yapılma hali bu direkt kendi yani.
İki.
A!
Hassiktir.
İki oy.
Erken elendi Sigma.
Ghost Alpar mı?
Burada bence iki. Ben iki derim.
Hayır, bence Ghost.
Ben bir derim. Epik biri, anladın mı?
Evet.
Erken final kafasında buna bir
Sigma'yı bir tek Ghost eleyebilirdi ve Ghost denk geldi şansa.
Sigma Mustafa. Net. Hiç hiç.
<chuckles> Ama Sarhoş amca da çok iyi bunda.
Aktivist B planı.
Ya bu anasını siktiğimi eleyin bu
Ülkenin gururu.
Crow.
gitsin ya.
Crow.
Sol.
Değil mi? Sağ bence iki.
ülkenin gururu.
Sol. Sol.
Evet evet.
Sol.
O ağzına aldığın
Sol.
Herkes bir diyor.
fındıklardan dolayı.
Bir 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 bir.
Herkes bir diyor ama biri seçeceğiz.
Ama bu adam ağzına otuz tane fındık aldı sağ fotoda.
<laughs> Ya piç misin baba ya?
Hamidimiz.
Hamidimiz çok güçlü. Bu adam ilk kurşunu engelledi.
Net.
Kar karizma, karizmacan, karizmacan derim ben bunu.
Net. Net. Dayım başının <laughs> baksana.
Orijinal baba.
Şu fotoğrafın gerçekliğine bir bakar mısın ya?
Bak biri orijinal. Ama sağdaki orijinal, öyle düşün.
<laughs> Ya orijinal değil amına koydum piçi.
Ben seni gördüm vallahi orijinal.
Chat iki diyor abi.
Vallahi orijinal ya.
Bir diyor chat oğlum, nasıl iki diyor chat?
iki diyor chat, iki.
İki diyor.
İki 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 net iki.
Oğlum nasıl iki diyor, kör müsünüz?
Bir değil mi ya?
İki diyor. İki diyor. İki diyor.
iki diyor, iki.
Bence eşit gibi.
Net iki, net iki.
Herkes iki diyor.
İki
Bir
Herkes iki diyor.
diyor.
de çok var, iki de çok var.
Bir daha çok var, ben net net bir daha çok gördüm.
Biri seçelim o zaman.
Oo.
Saz çalan.
Bu hiç sevmez saz çalanları. Suçu saz çalmak olduğu için.
<laughs>
Bir.
Kantırılıyor Topor bunu.
Ama Topor'da saz çaldığı için deli eder, saz çalan Topor burada alır. Güçlü kaldı bence Seksi V S T F burada. Bir, bir gömlek daha üst bir karakter.
Ama Sinsican çok şey duruyor ya.
Dayı.
Ne?
Dayı sen beni sikeceksin mi? Ne yapacaksın amına koyayım?
Bir bir.
Oğlum şu fotoğrafın gerçekliği çok iyi.
Bir.
<laughs> Burada ne düşünüyorum biliyor
Can.
Burada düşünen.
musun? <laughs> Söyleyeceğim bir gün.
Düşünen can abi. Has siktir.
Ben bir derim. Ben bir derim çünkü bu kadının yazdığı tezler, kilosu, Discord moderatörlüğü, yaptığı
Ben de bir derim.
Ama Hamidimiz Birinci Dünya Savaşı'nda ilk kurşunu sıktı.
şeyler. <laughs> Hayır. Hamidimiz şey yapıyor dayı, Atatürk'ü engelliyor. <laughs> Öyle bir muhabbet dönüyor AK Parti gruplarında.
Ben bir derim.
Eşit gibi bayağı.
<chuckles>
Hüdapar ya.
Hayda.
Chat ne diyor? Bir diyor. Bir mi iki mi? Verdim siktim baba. <laughs> Nasıl karakter?
Hassiktir.
Ay.
Baba çok rakip güçlü, o yüzden Bodur Alpcan Alpar.
<chuckles>
<laughs> Tipe bak ananı sikeyim.
Bence Golem.
Chat golem diyor ama.
Chat golem diyorsa golem.
Hassiktir.
Saz çalan
Elendi.
Ben bunu seçemem.
topor baba. Bence saz çalan topor.
Ghostcan.
Baksana amına kodum sana.
Hey, Ghostcan'a çok hazırlandık. O yüzden Ghostcan.
<laughs> Hazırlandık da şuna bir bakar mısın ya?
Abi saz çalan topor galiba ya.
Şu surat ifadesine bir bakar mısınız ya?
<laughs>
Chat ne diyor? Chat iki yoğunluklu. yüzde altmışa kırk. Hafız.
Tartışmasız.
Ya tam ucube ucube, ucube ucube resimler var ya.
Tartışmasız sağ.
Dayı sağ fotoğraf gerçek ya.
Tartışmasız iki. Aynen öyle.
<laughs>
Zor.
Chat bir mi iki mi diyor oğlum, tam eşit amına koyacağım ha.
Zor. Çok ortada. Sen kendin seç bunu. Chat çok ortada.
Ben kendim seçersem bir derim baba.
Sen beni bayağı işkillendirmeye başladın.
Oo! Baba bura bir, buradan giden finalde direkt. Direkt final burası. Şu <laughs> surat ifadesi mi? Yoksa
Ben iki derim buraya ya.
Dayı V S'lerini düşünsene.
Bir galiba.
saz çalan alır dayı, dinlemez bile hiç. Baksana şu surat ifadesi <laughs> cahil. Oo.
Hafız dört abi çok güçlü.
Ben burada bir derim. Ahmet Chat de bir diyordu.
Bir git dördü. Bir.
İki ya. İki çok epik ama.
Ama bir de hani koskoca bir babaanne feda edildi ya.
Chat net ikici.
Bir de hissediyorsun bir de.
Chat çok ağır iki verdi bu arada.
A!
Has.
Sol çalan şey, şey sol dedim amınım.
Saz çalan.
Sağ çalan topor. İki.
İki abi artık.
Düşünen can bunun
Baba.
Abi artık art niyet arayacağım.
olayı var.
Bak artık art niyet arayacağım.
<laughs>
Oy.
Ya finale bak. Ananı sikeyim, finale bak ya.
Topores.
Düşünen can.
Topor, topor mittir.
Buna pol açalım. Buna pol.
Açıyorum.
Buna pol açalım, en kısa polu. Bitirelim.
Ama birin sırrı çözülmedi hala.
O yüzden bir. Hani neyi düşünüyor bu adam?
Söyle, baba bir yıl sonra söyleyeceğim. Bir yıl sonra.
Kol açtım.
Kim önde?
Topor.
Eziyor mu?
Dur daha dur bir bitmedi.
Dur da millet yeni kullanıyor. Şu an yüzde altmışa kırk Topor sikiyor.
Ben ben benim favorim <laughs> saz çalan top orada harbiden adam amına koyayım aldı ya. Şu suratındaki cahilliğe bakar mısın dayı?
Bir dakika istersen.
Şu surattaki cahilliğe bir bakar mısın ya?
Rakiplerini siklemeyerek sikti ya abi.
Evet amına koyayım ya.
Bak yüz ifadesine bak.
<laughs> Koptum ya.
Sıralamaya bakalım.
Bakalım. bir Sigma V S T F yüzde dört nokta yedi birinci olmuş. iki Saz çalan Topor üç buçukla <laughs> Aktivist B planı üç buçuk seksi V S T F. Golem V S T F Hafız dörtlü Kurt Topor takımı.
Kurt Topor da iyi ya.
Baba ben ilk kaçta yokum bak, ananı sikeyim. Onun Ergencan Alpar'la girmişim bak. Hepiniz.
Senin modan geçti ya dayı.
Geçti baba. Obezcan Alpar'ı kimse görmüyor. Konya'dan dönüyor. Şu an hafta filmceleme.
İsmine bak ismine.
Ananı sikeyim senin. Arkadaşlar yüz on aktivist olamaz mı? Ya orospu.